Ya e, dostlar, arkadaşlar, her, herkese merhaba. Bu şiiri Sokullu'da okumuştum Aşık İhsani'den. Orada dinleyenler olmuştur ama ben çok sevdiğim için bir daha paylaşmak istiyorum. Duvar.
Öndeş
Önümdeki şu duvara vurdum vurdum yıkılmadı. Yanıma bir memur geldi, o da vurdu yıkılmadı. Duvarın yapısı taştı, sabrın sınırını aştı. Sonra bir esnaf yanaştı, o da vurdu yıkılmadı. Hava kapalı ağırdı, bir aydın çıktı bağırdı. Genci yanına çağırdı, o da vurdu yıkılmadı. Öğretmen bir ışık yaktı, ışığa bir köylü baktı.
Örgütlenme.
Canını dişine taktı, o da vurdu yıkılmadı. Duvara bir işçi daldı, kasketini yere çaldı, eline bir balyoz aldı, o da vurdu yıkılmadı. Bakın hele duvara siz, içimizde bıraktı iz, baktık olmuyor hepimiz, birden vurduk hop yıkıldı.